Evet arkadaşlar. Çocukluğumuzun tahta tekerlekli arabasını yapacağız. Daha önceden hazırladığımız tekerlekler. Şimdi bunların dingillerini hazırlayacağız. Dingil yerlerini hazırlayacağız. Tamam. Evet, belli mesafede ölçüyü kestik. Bunu dingil seviyesine indirmemiz gerekecek. Şu şekilde. Dur, kaç. Evet, gördüğünüz gibi tekerleğin gireceği yere ayarladık. Şimdi elimizdeki ince törpüyle törpüleyip tekerleğin daha rahat hareket etmesini sağlayacağız. Bakalım, deneyelim. Evet. Olay bu arkadaşlar. Daha sonra buradan bir delikle tekerleğin çıkmasını engelleyeceğiz. Evet arkadaşlar. Ön dingili hazırladık. Tekerleklerin gireceği yerleri. Evet, tekerleklerimiz bunlar. Gördüğünüz gibi. Evet, olay bu. Evet, ön tarafı hazırladık. Ve bu şekilde. Evet, roket. Roket, roket. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Tahta arabamızın daha önce dingillerini yaptık. Bunun çekimlerini nasıl yapıldığını göstermiştim. Şimdi ön dingil döner vaziyette. Tekerleklerimizi bu şekilde takıp ön dingilimizi oluşturdum. Gördüğünüz gibi. Şimdi malum tekerleklerimiz tahtadan. Eskiden olduğu gibi artık toprak yollarımız yok. Beton yollar olduğundan tahta tekerleklerimiz hem çok gürültü yapar hem deforme olur düşüncesiyle bildiğimiz bisiklet lastiklerini aldım.
Lastikli teker haline getirdim. Hem daha akışı güzel olur, hem gürültüsü az olur diye. İşte sistemim bu. Daha önce silikon altına sürdüm. Tekerleği etrafını, bisikletin tekerleğini kestim. Çivilerle bu şekilde sağlamlaştırdım. Şu görüntü çıktı. İşte gördüğünüz gibi. Bunları dört tekerleği de bu şekilde ne oldu? Gürültüsüz bir teker haline geldi. Bu aşamada tekerlekleri tamamladıktan sonra artık ana gövdeye başlayacağım. Bunun da çekimleri bittikten sonra sizle paylaşacağım. Evet arkadaşlar, daha önceden parçalarını hazırladığımız, malum kendi imkanlarımızla yaptığımız işte palet tahtaları vesaire, her şeyi kendi üretimimiz, tamamen yerli. Tahta tekerlekli diyeceğim ama tahta tekerlekleri daha önce de gösterdim size. Bisiklet lastiğinden yaptık. Tahtayı çevirdik. Şimdi bu birleşimi sağlayıp inşallah bugün birlikte test sürücümüzü yapacağız. Hadi bismillah. Evet, ön tarafı ayarladık. Şimdi arka dingilleri Tabii biz genelde ön dingil ve arka dingil, iki dingil üzerine yapılıyordu ama malum kilolar ağır basınca iki dingilin taşımayacağını düşündüm. Dolayısıyla araya bir dingil daha attım. Yani şimdi ara dingil atıyoruz. Bunlarda denge önemli. Evet arkadaşlar. İskelet bölümümüz aşağı yukarı oluştu. Tabii ki buraya oturmamız için bir tane oturak yaptım. Sistem şu şekilde. Evet. Koltuğumuz da gördüğünüz üzere hazır. Evet, olay bu. İskeletimiz aşağı yukarı hazır. Şimdi tabii ki ayaklarımız daha önceki sistemlerde ayaklarımızla kullanıyorduk. Biz bunu iple kullanacağız ama basmaya ve fren yapmaya tabii yerimiz olmalı. Hemen onu da hazırladım. Şu normalde yumuşak basıp geriye doğru bastığımızda fren hali alacak. Olay şu. Evet arkadaşlar. Toprağımız, basmalımız giderken hareket halinde. Bu da fren sistemimiz. Gördüğünüz gibi. Evet. Şimdi ön dingili Evet. Montajını gerçekleştirdikten sonra. Evet, olay bu. Görüyorsunuz. Evet arkadaşlar. Şimdi tekerleklerin daha rahat hareket etmesi için iki öne lastik, iki arkaya lastik. Aralara yine tahta tekerleklerden takacağım. Tekerleklerin daha rahat dönebilmesi için dingillerin olduğu yerlere gres yağı süreceğim hafif. Gres değildik. Tamam. Tamam, gidiyor. Harekete bak. Evet, Bismillah deyip ilk sürüşümüze başlıyoruz. Oh. Hadi lan. Evet arkadaşlar. Ben gidiyorum. Bineceğim mi? Tam hareketi. Dur dur dur, öyle kayacağım.